Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Böyle bir kısa bir tavukları ziyaret ederek videoya başlamak istedim. Şimdi bugünkü videomuzda arkadaşlar dün verim değişikliğinin sebeplerinden bahsetmiştik. Bugün de verim düşüklüğünden bahsedeceğiz. Ne gibi durumlarda verimsel düşükler yaşanılır tavukçulukta? Biraz bunlardan konuşmak istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar, bir önceki videomu eğer izleyen dostlarımız varsa eğer, benim anlattığım konular genelde kümesin fiziki yapısı, tavuğun biyolojik yapısı veyahut hava şartlarından kaynaklı olan bazı mevzular söylemiştim. Şimdi yine bunlardan bahsedip verimsizliğin neden olduğu sebeplerden başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi verimsizliğin en büyük sebeplerinden birisi kümesin hijyenik olmayışından kaynaklı tavukların yaşadığı psikolojik olan sorunlar. Çünkü temizlik ve hijyen tavukta rahatsızlık etkisi yarattığı için pis olması kümesin. Bundan mütevellit de tavukta psikolojik olarak bir rahatsızlanma ve bunun akabinde yumurta veriminde düşüklük yaşanacaktır arkadaşlar. Bir diğer husus, yine kümesin yapısından bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi kümesin yapısı tabii ki de yırtıcı kuşlara veyahut farklı yırtıcı hayvanlara karşı eğer korumasız olursa genelde tavuklarımız bizim ürkek ve korkak hayvanlardır. Ve ürkek ve korkak olmasından kaynaklı korkan tavuk belirli bir süre yumurta yapmadan çekilebilir. Ve bu diyelim ben şu an 65 tane tavuk bakıyorum. 10 tane tavuk bugün yumurtlamasa, yani yumurtlayacağı yerde yumurtlamasa diyeyim. Ne olacak arkadaşlar? Bir verim düşüklüğü yaşamış olacağız ve bu sebepten dolayı da sıkıntı yaşayacağız. Şimdi Böyle dışarıda da güzel güzel tavuklarımız takılıyor. Böyle havada güzel. Onları da çekeyim. Şimdi arkadaşlar, ben bir de diğer bir konuda beslenme yanlışlıklarından bahsetmek istiyorum. Şimdi yeterli oranda beslenmeyen tavuk yeni yumurtlamaz. Nasıl ki açayı oynamaz, beslenmeyen, düzenli gıda takviyesi almayan tavuk da yumurtlamaz arkadaşlar. Çünkü kendini rahatsız hisseden tavuk yine aynı olay, yine ürkeklik ve psikolojik olan sebeplere dayanacağım arkadaşlar. Yine sıkıntıya düşecektir ve bu sefer yine herhangi bir açıdan yumurtlamayacaktır arkadaşlar. Bundan dolayı da tavuğumuza bakmamız gerekiyor. Şimdi soğuk kış günlerinden yeni çıkıyoruz. Ve soğuk kış günlerinde yeteri kadar tavuğumuza bakmadığımızda gerekli oranda işte vitamin takviyesi veyahut soğuklara maruz bıraktığımız tavuklarımız ne olacaktır arkadaşlar? Yine hastalanıp verimsel oranda düşüklüğe sebep olabilir arkadaşlar. Bu verimsel düşüklüğü, bunları anlatıyorum. Uygulamanız gerekiyor ki bazı sıkıntıları yaşamayın. Çünkü tavukçuluğun en büyük sıkıntılarından birisi verimsizliktir veya dönem dönem yaşanan verimsizliktir. Benim bir önceki videomda neden verim değişikliği yaşanıyor diye bir video çekmiştim. Yine onun devamı niteliğindedir bu. Verimsizlik neden yaşanır? Onlardan bahsediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi beslenmeden konuştuk. Kümesin yapısından konuştuk. Yine tavuğa yeterli oranda vitamin takviyesi veyahut düzgün bakılmamasından kaynaklı olan sebepler. Bir diğer sebep de arkadaşlar, aldığımız tavuğun uzun seneler bakılmış olması ve bu kadar uzun süre bakılmış olan bir tavukta ister istemez diyelim ki 3 yaşında 4 yaşında bir tavuk yumurta veriminin zirvesinden artık grafiği aşağı doğru çevirmiştir arkadaşlar ve gitgide gitgide yumurta oranını düşürmektedir. Ayda diyorum, yılda 250 adet yumurta yapan tavuk 200'e düşer, 150'ye düşer ve bu da size para kazandırmaz arkadaşlar. Çünkü yem yemeye devam eder ve yediği yemi karşılamayan tavuk üreticisine de her zaman zararlıdır. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Bunun için yumurtlamayan tavuklarımızı iyi tespit edip onları elden çıkarmamız gerekiyor. Peki nasıl elden çıkaracağız? İki yolu var. Bunlardan birisi ya kesebilirsiniz, et olarak satabilirsiniz. Bir diğeri de çıkmacılara verebilirsiniz. Nasıl ki artık kırsal yaşama veyahut bağ evi gibi yapılan evlere Rovaçtaysa artık bu olaylar ne olur? Adam 10 liraya 15 liraya 5-6 tane tavuk alır ama yumurtlamasında değildir. Bu tür insanları da yakalayıp satabilirsiniz arkadaşlar cüzi rakamlara. Siz bu tavuğu tabii ki de 30-40 liralara alıyorsunuz ama 30-40 liralara geriye satamazsınız arkadaşlar. Böyle bir durum var. Ondan dolayı da dediğim gibi sıkıntıya düşmeden bu işleri halledebilirsiniz. Yani iki yollarından birisi bu. Şimdi arkadaşlar diğer bir hususumuz da verim düşüklüğünde biliyorsunuz ki ben iki ırk bakıyorum ve bu iki ırkı bakmak yanlış bir olay arkadaşlar. Görüyorsunuz bu Brown Lohman, bu ikisi de Atax. Bu iki ırkın birbirini kırma ihtimali çok yüksek ilk etapta. Çünkü ben bu iki ırkı bir araya soktuğumda bir 3 ay kadar bir yumurta verimsizliği yaşadık. Bu da ne oldu? Bizim cebimize zarar olarak demeyeyim de kar marjında bir düşüklük sağladı arkadaşlar. O yüzden de tavukçuluğa başlayacak olan eğer dostlarımız varsa, eğer imkanları varsa ve iki ırkı da bakmak istiyorlarsa ayrı ayrı iki kümes yapıp bir kümese Ataksları, bir kümese de Brown Lohmanları koyup veyahut hangi ırkları alıyorsunuz koyup bu şekilde tavukçuluk yapabilirsiniz. Ama bir araya aldığınız tavuklar belirli bir süre dahi olsa birbirini kıracaktır ve yumurta verimsizliği ister istemez yaşayacaksınızdır arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Videomuzun konusu dediğim gibi neden verimsizlik yaşıyoruz? Bununla alakalı ne gibi şeyler yapabiliriz? Yani doğru olan şeyler neler, yanlış olan şeyler neler, biraz bundan bahsetmek istedim. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.